Şöyle 3 maddeye yapılacak alerji: kereviz, ıspanak ve bizim çayımızla alakalı. Tamam. Oluyor herhalde. <laughs> Tamam. Ya insanlar inanmıyorlar. Ben böyle dedim ki arkadaşlar, bu arada gerçekten algıda seçicilik olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şey oldu ya, haberlere şeylere falan bakıyorum.
Aha. Hep çok <laughs> doğru söylüyorsun.
Bitki çayından zehirlenenler, aktardan bitki çayı almayın diyenler.
Ama gerçekten insanlar başına ne gelirse onu görüyorlar. Şimdi şöyle, ıspanağın suyu için ıspanak. Bu çayın adı ne? Ya da çay deyip çay desek.
Tamam.
Bu kereviz suyu ya da sapı gibi düşünün.
Ha, kesin.
Bu da kereviz.
Kereviz. 4 maddeden yapacağız şimdi.
Aynen. Şimdi önce testin güvenilirliği açısından size şunu uygulayacağım. Bizim pozitif ve negatif histamin testimiz. Bu şunun için yapılıyor.
Ay, korktum birden.
Özür diliyorum.
<laughs>
Bu şunun için yapılıyor. Testin doğruluğundan emin olmak için. Eğer 2 numara kızarıp kaşınırsa bu testi doğru yapıyoruz. İmmün sisteminiz sağlıklı, şu an çalışır durumda anlamına geliyor. Dolayısıyla 2 numaranın kızarması demek diğerleri de kızarırsa o baktığımız şeyler alerjiniz var anlamında olacak.
Anladım.
Şimdi biraz ıspanağın suyundan alacağız.
Aa, çok garipmiş iğne. Ben böyle bayağı...
Ucu böyle küçük sivri şeyler.
Evet.
Bu da çay. Sonra size bunun posasından da yapacağım.
Tamam.
Bunu da parçalayacağız yani.
Şu çay beni çok korkutuyor. Gerçekten o hale gelip yoğun bakımda kalınca insan şey yapıyor.
Doğru söylüyorsunuz, haklı olarak.
Acaba küçükken yapılmadı mı bana?
Kereviz.
Çocukken zorunlu değil mi testler?
Ama zaten hiç kimse hayır değil. Kimse çocuklarını öyle küçükken yapmaz ki test, acaba neye alerjisi var diye. Bu aslında birazcık deneme yanılma yoluyla bulunabilen bir şey. Başınıza böyle bir şey gelmeseydi siz de bir alerji testine ihtiyaç duymayacaktınız.
Bir de cildim açık tenli ya, mesela alerjen olduğumu düşünüyordum zaten. Çünkü mesela bir şeyi yediğimde, ettiğimde falan kızardığımda.
İşte bu da kerevizin kendisi. Önemli değil. Onu ben yan taraftan alırım.
Şey yapayım mı, sileyim mi?
Yok, hayır hayır. Şöyle koyabilirsiniz kolunuzu.
15 dakika bekleyeceğiz böyle.
Aynen öyle. 15 dakikalık kronometrede.
Yapıldı ve 15 dakika sonra Hastaneden çıktım arkadaşlar. Bu benim belirtmiş olduğum maddelere alerjim çıkmadı. Bir reaksiyon göstermedim. Zaten sonuçlar bir 10-15 dakika içerisinde çıkıyor. Doktor sürekli sizi kontrol ediyor bir reaksiyon var mı diye. Ardından doktorun şöyle bir yorumu oldu. Evet, bir alerjim var fakat aktif olarak ne alerjim olduğunu bulabilmemiz için daha geniş çaplı bir test yaptırmamız gerekiyor ve bunu da özel laboratuvarlarda yapıyorlar. Şimdi ileriki zamanda, yakın zamanda tekrar bir laboratuvara gideceğim. Oraya kan tahlili vereceğim ve orada moleküler alerji testi denilen bir test yaptıracağım. Gıda ve besin üzerine. Sonuç olarak yaptığım testte, Güven Hastanesi'nde yaptırdığım testte şu anda elzem bir durum yok. Fakat araştırmalar devam ediyor. Bakalım ne alerjim varmış. Teşekkür ederim izlediğiniz için.